Selamlar. Sizler için oldukça özel bir video hazırladım. Çünkü bu konuda Borsa İstanbul yatırımcıları arasında bir karmaşa olduğunu gördüm. Bu videonun ana konusu şu. Biliyorsunuz ülke olarak artık ekonomik e, anlamda dar boğazdayız. Tabii stagflasyon konuşuyoruz ama zaten bir stagflasyonun içindeyiz. Bu da bir gerçek. Şimdi e, burada dikkat edilmesi gereken ana husus şu. Megap'ın konkordato ilan etmesi sonrasında şirketin sorunu neydi? E, çok tartışılıyor. Öz kaynak iyi. Ondan sonra kısa vadeli borçlarına aslında baktığında cari oran tarafında yani ödeyebilecek güçte görünüyor. Peki bu şirket nerede problem yaşadı? Ve Borsa İstanbul'da benzer problemler önümüzdeki aylarda yaşayabilecek şirketler var mı? Bu sorunun cevabını bu videoda e, arayacağız. Hem bir kısa eğitim olsun istedim, hem de birlikte inceleyelim. Bakalım acaba biz bu megap sorununu nereden başlattık ve nasıl ilerliyor? Bunların soru, cevaplarını bulalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle tabi burada Megap'ın yaşadığı sorunu iyi anlamak lazım. Burada bir hipotez oluşturup bunun üzerinden de Borsa İstanbul içindeki hisse senetlerine benzer filtrelemeler yapmak lazım. Ben buna ilişkin bir içerik üretmiştim. Ama bu bir kısa içerikti. Ve bu kısa içerikte de e, cari oran tarafından bir inceleme yaptık. Tabi bu da bir risk. E, yani onlar da risk ama şimdi daha derin inceleyip e, asıl ana risk nerededir? E, eğitim havasında bir video gerçekleştirelim istedim. Şimdi Megap'ın e, bilançosuna baktığımız zaman iki bin yirmi dört yılı ilk çeyreğinde ekranda gördüğünüz gibi toplam dönem varlık miktarının üç nokta dört milyar T L olduğunu görüyoruz. Bu kötü bir oran değil. Ve dönem varlık miktarında da düzenli bir artış var. Bakarsak iki bin yirmi üç yılı ikinci çeyrekten itibaren güzel bir artış var. İşte bir nokta dokuz milyar T L'lerden üç nokta dört milyar T L'lere çıkmış. Buraya kadar problemimiz yok. Çünkü dönem varlık miktarına gelip aşağıda kısa vadeli yabancı kaynaklar, yani kısa vadeli borçlarına bir yıldan daha kısa sürede ödemesi gereken borçlarına baktığımızda iki nokta dokuz milyar T L dolaylarında olduğunu görüyoruz. Şimdi baktığımız zaman öz kaynaklarına göre aslında bu borçlarını ödeyebiliyor. Yani varlıklarına göre borçlarını ödemesinde bir problem yok. Peki bu şirket niye konkordato ilan etti? Bu gerçekten art niyetli mi? Yoksa kendini koruma içgüdüsüyle mi? İşte burada ince bir çizgi var. Burayı çok doğru anlayabilmek lazım. Geleneksel manada yorumculuk yapmamak gerekiyor. Mali analizi doğru e, bilmek gerekiyor. Şirketin yaşadığı ana problem aslında basit. Evet, şirketin dönem varlık miktarı iyi bir seviyede ama burada bu dönem varlığın iç kalemlerini de doğru görmek gerekir. E, şirketin bakarsak nakit ve nakit benzeri varlığı, yani hemen yarın nakde dönebileceğim dediği varlığı on milyon T L sadece. on milyon T L. E, bir yıldan daha kısa vadede, artık yılın sonuna geliyoruz zaten, ödemesi gereken borç miktarı iki nokta dört küsür milyar T L.
E şimdi bununla bunu ödeyemiyor zaten on milyon T L ile iki nokta dört küsur milyar T L nasıl ödenir? E baktığımız zaman şirketin yaşadığı ana problem burada ortaya çıkıyor. Peki bu dönem varlık miktarının ana payı kime ait? Yani burada hangi kaleme ait? Özür diliyorum, ana pay. Ticari alacaklar burada hemen karşımıza çıkıyor. Bakın iki nokta dört milyar T L şirketin ticari alacağı var, hemen hemen borcu kadar. He, o zaman burada şu devreye giriyor. Bu şirket alacaklarını tahsil edemiyor. Tahsil edemediği için kısa vadeli, yani bu yıl ödemesi gereken borçlarını bir yıldan daha kısa vadeli ödemesi gereken borçları ödeyemiyor. Kasasında zaten nakit ve nakit benzeri yok. Bundan dolayı diyor ki kardeşim artık benim ümimi sıkmayın, beni bir rahat bırakın. Bu sebepten dolayı da konkordato ilan ediyor. Şimdi baktığımız zaman Megap'ın yaşadığı sorun şu aslında. Şirket battı, bitti, yandı filan değil. Şirketin yaşadığı ana sorun şu. Kısa vadeli borçlarını kasadaki nakitle ödeyemiyor. Alacaklarını tahsil edemediği için oradan da ödeyemiyor. Bir yönetimsel plansızlık oluşmuş. Ee, bu finansal süreç doğru planlanamamış. Bundan kaynaklı olarak da şirket darboğaza girip mecburen konkordato ilan etmiş ki yapması gereken tek çare bu. Şimdi gelelim e, fasulyenin faydalarına. Peki Borsa İstanbul'da buna benzer başka şirketler var mı? Önümüzdeki süreçte bu faizler böyle sıkı kalırsa, ekonomik soğuma devam ederse hangi şirketler benzer problemler yaşayabilir? Buna da şuradan değinebiliriz. Aslında bunu ortaya çıkarırken dedim ya daha derin bir tavırla ortaya çıkaralım. Şimdi gelelim şöyle filtreleme bölümümüzü açalım. Filtre ekleme bölümüne gelelim. Ee, bize lazım olan bilanço kalemleri burada. Peki ne lazım bize? Öncelikle biz şirketin kasasındaki nakit ve nakit benzeri varlıklara bir bakacağız. Bu kalsın. Daha sonrasında bu şirketin toplam e, kısa vadeli, yani bir yıldan daha kısa sürede ödemesi gereken borçlarına bakacağız. Ve şirketin yine o ince çizgi toplam ticari alacaklarına bakalım. Bunlara göre bir filtreleme planlayalım şimdi. Şimdi şirketin nakit ve nakit benzeri varlıkları otuz milyon T L'nin altında olsun. otuz milyon T L. Tamam. otuz milyon T L'nin altında şirketin kasasında nakit para olsun. Şirketin kısa vadeli borcu en az beş yüz milyon T L olsun. En az beş yüz milyon T L. Yani kasasında otuz milyon T L nakit, hemen yarın nakde dönebileceğim en, en fazla bu kadar para varken en az borcu da beş yüz milyon T L olsun. Bir, yani bir yıldan daha kısa sürede ödemesi gereken. Ve bu şirketin bu toplam ticari alacakları aslında et, et, eklemesek de olur ama bunu şundan dolayı ekliyorum. Konkordato riski için. Bunu görmemiz için burada şöyle bir şey yapabiliriz. İlk etapta şirketin e, en az en az ticari alacağı yüz milyon T L olsun. Çünkü tahsil edemezse sorun yaşar. Bunu görmek istiyoruz zaten biz burada.
yüz milyon T L üzerinde de ticari alacağı olsun. Ne dedik? Kasasında otuz milyon T L'den az nakit var. beş yüz milyon T L'nin üzerinde bir yıldan daha kısa sürede ödemesi gereken borç var. Ticari alacağı da en az yüz milyon T L. Bu şekilde bir filtreleme yaparsak karşımıza zaten belli şirketler çıkıyor. Şimdi burada bu sıralamayı da yaparken öncelikle kısa vadeli borçları en yüksek olan şirketlerden başlayalım. Şöyle gelelim. Bakın mesela A R D Y Z şirketin nakit ve nakit benzeri varlığı yirmi milyon T L iken kısa vadeli ödemesi gereken borç beş yüz elli yedi milyon T L. Ve toplam ticari alacağı da bir nokta üç milyar T L. Şimdi bunun ne kadarını tahsil edip burayı ödeyebilir, artık bunun, e, davasında olmak lazım mesela. Ya da borçlarını ne kadar kontrol edebilir? Risk altında mıdır? Evet, megap kadar görünen ciddi bir risk değil ama bir risk var. Beşiktaş Spor Kulübü olduğu için yani bunu es geçiyorum. O, orada işler daha farklı ilerliyor çünkü. Mesela Çimbeton on üç milyar T L, şey on üç milyon T L kasasında gördüğünüz gibi bir nakit, e, miktarı var. Bir nakit miktarı var. E, baktığımız zaman bir nokta iki milyar T L, e, kısa vadeli borcu var. E, kötü bir durum. Ticari alacağı sekiz yüz altmış iki milyon T L. Şimdi bu, bu alacaklar tahsil edilemezse bu borcun ödenme ihtimali zorlaşıyor. Anlatabildim değil mi? Ve şirket darboğaz olabiliyor. Mesela, e, D E S P C'de yine on üç milyar T, milyon T L bir nakit miktarı var. E, bir nokta iki milyar T L borç var. dokuz yüz seksen beş milyon T L ticari alacak var. Şimdi baktığımız zaman mesela, e, burada listede olan şirketler, sizler tek tek incelersiniz mesela. Aslında bu riskin altında. Tabii bunda burada bayağı bir şirket var. Ben şöyle liste olarak gösteriyorum. E, megap mesela gördüğünüz gibi bu listenin içinde. Anlatabildim değil mi? Megap da bu listenin içinde. Buradaki şirketler bu riske sahip, yaşayabilir. Dikkat etmekte fayda var. Her an, hani her an derken işte önümüzdeki aylarda, süreçte. Kardeşim ben de konkordato açıklıyorum. Çünkü yapabileceğim şey yok. Ben de alacağımı tahsil edemiyorum. Riski oluşabilir. Burada bu filtrelemeyi yaparken aynı zamanda ticari alacak devir hızlarını da kontrol edebiliriz. E, şimdi o videoyu çok uzatacağı için ben bu filtrelemeyi eklemedim. E, ama önemli. Tabii bir de burada şuna bakmak lazım. Bu şirketlerde hani, e, misal veriyorum, e, fiyat pahalılık ucuzluk durumu nedir? Bunun için yine basit ve çok kullanılan bir yöntem olarak piyasa değeri defter değeri oranını ekleyip bu şirketlerin içinde piyasa değeri defter değeri, değeri oranı, e, mesela beş ve üzeri olanları bir filtreleyeyim. Bakalım şirket çıkıyor mu? Yani işte bakın. Mesela Çimbeton, Digate, Ditaş, Kaplamin, e, ondan sonra yani, e, T G S dış ticaret, Trabzonspor es geçiyorum dediğim gibi. Bunlar mesela aşırı risk altında şu an mevcuttaki listemiz.
İşte bunlara çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Çünkü e, konkordato ihtimali yüksek olan şirketler, bir de piyasa değeri defter değeri oranına göre fiyatı da defter değerinden uzak olan şirketler. E, burası bizim için oldukça önemli bir liste artık. Buna dikkat etmemiz lazım. E, rahat olan şirketleri, böyle dar boğaz dönemlerde rahat olan şirketleri e, iyi seçmek gerekiyor. Ha, bir şirketin konkordato ilan etmesi evet çok çok da kötü bir durum değil. Yani sonuçta kendini bir korumaya alıyor. Ama fiyatının baskılanmasına sebep olabilir. Risk görülecek bir yerde, şirketin borçlarını ödeyebileceğini düşündüğün bir yerde e, risk alıp evet orada tatlı dönemler yapıp belki birkaç kat primler daha yakalayabilirsin. Ama daha üst seviyelerden almış yatırımcı için de üzücü ve stresli bir döneme sebep olabiliyor. Hatta bu bazı şirketler hani bu süreçten hiç çıkamayıp iflas kararı dahi verebiliyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorum ve beğenileriniz için de şimdiden çok teşekkür ederim. Sizin de talep ettiğiniz farklı konular olursa bunlarla ilgili yine böyle özel içerikler hazırlamak isterim. Kendinize çok iyi bakın.